Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 4. sınıf matematik dersi çarpma işlemi ile ilgili örnek bir problemle karşınızdayım. Problemimiz 1 saatte 9 lira kazanan bir işçi günde 8 saat çalışmaktadır. Bu işçi bir ayda kaç lira kazanır? Bir ayda kazandığı miktarı bulabilmemiz için sevgili öğrencilerim, öncelikli olarak ne yapmamız gerekiyor? Öncelikli olarak bir günde kazandığı miktarı bulmamız gerekiyor. Eğer saatte 9 lira kazanıyorsa 8 saatte, evet, 9 çarpı 8, 9 kere 8 72. Evet, bir günde kazandığı miktar, para miktarı 72 TL. Bir ayda ne kadar kazanır? Bir ayı güne çevirmemiz gerekir ve matematikte bir ay 30 gün olarak hesaplanır. O halde bir günde 72 TL kazandıysa bir ayda 72 çarpı 30 şeklinde sonuca ulaşabiliriz. 72 ile 30'u çarpıyorum. Sevgili öğrencilerim, burada çarpma yaparken eğer bir sayının sonunda sıfır varsa ben o sıfırı görmeden çarpma işlemini yaparım. Ardından o sıfırı bulduğum sonucun sonuna eklerim. Evet, önce 3 kere 2'yi çarpıyorum. 3 kere 2 6, 3 kere 7 21. Evet, şimdi yanına sıfırı koyduğum zaman bir ayda kazandığı miktarı buluyorum. 2160 TL. Evet, bu şekilde örnek bir soruyu sizlerle paylaşmış oldum. Hepinize başarılar diliyorum.